En sonunda o delikanlı, delikanlı mı o? Ona hadis okutacağız bir tane. O bağırıp duruyordu. Selim Duman. Selim, çok seviyorlar seni ha? He? Hangi Kuran kursu? Sen hafızlık yapıyor musun? Yapıyor musun, yapmıyor musun? Kaç sayfayla? 4. Ne zaman başladın? He? Ocak 1. Ne zaman bitecek? Ocak 1.
Ocak ayının birinde demek istedim.
He? İnşallah. Duydunuz değil mi? Ocak 1 2012 inşallah. Dua ettik biz de. Olacak. Değil mi? Peki.
Hedef
Resim yapmayı seviyor musun? Yapmıyorum. Şiir okumayı? He? Seviyorsun. Heyecan geçmedi mi? Allah bilir sen Bayburtlusundur. Erzurumlu musun?
Veremeden gideceğiz abi. Ben hemen 2-3 ay
Peki.
gelsin çağıracağım.
La yu'minu ahadukum
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi.
Bunlar ikiz mi lan?
Vellezî nefsî biyedihi la tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tahabbu. Evela edullukum ala şeyin izâ fealtumuhu tahabbtum. Efşus selâme beynekum.
İkinci de geldi. Ya niye ıslık öttürüyorsunuz hacı ya? Tribünde miyiz ya? Rakip biri gördün değil mi? Rakibin birini. İsmail abi.
letu'eddunel
لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء.
Şimdi yani sen söyle bakayım, ne yapıyorsun? Ha, yani şimdi siz görmüyorsunuz da böyle eli sürekli böyle arkada. Ama sizin o eli böyle kürsünün üzerine çıkarsan böyle olsa daha güzel olur.
Çok bağırıyor ya. Acaba mikrofon az mı kıstılar mı sesi? Ona gitti
La yahillu li muslimin.
لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث، فمن هجر فوق ثلاث فمات دخل النار.
Bağırma lan Allah.
Bir Müslüman yanında bulunmayan
Yıkılır mı?
Bir Müslüman yanında bulunmayan din kardeşi için dua ederse mutlaka melek de ona aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder.
Çocuğun sesi güzel abi.
zandan kaçınınız.
Zandan sakınınız. Çünkü zan yersiz itham sözlerin en yalan olanıdır. Başkalarının konuştuklarını dinlemeyin, ayıplarını araştırmayın. Birbirinize karşı övünüp böbürlenmeyin. Birbirinizi kıskanmayın, kin tutmayın, yüz çevirmeyin.
Söyleme.
Ey Allah'ın kulları, Allah'ın size emrettiği gibi kardeş olun.
Bir olayın içinden arada gitme. Gel koçum.
Tamam, tebrik ederim.
Değil mi?
Hadi teşekkür ederim.
Hadi Ramazan.
Ha, bak maşallah, tebrik ediyorum. Babasını da oğlunu da. Ha?
Yeter abi, alkışlamayın ya.
Belki diğer kardeşlerimizin de babaları gelirdi ama iş var veya il dışındalar vesaire. Bir destek olmak için. Peki.
Ramazan'ın dayısı gelecek.
Ramazan Dede.
Yürüyemiyor devam.
Ramazan hangi Kuran kursu? Hafız mısın? Kaç sayfayla? Biraz daha sesli delikanlılar. Kaçla? 20 ile.
Bitmiş ya.
Ramazan ne düşünüyor ileriye dönük? Ne olmak ister derler ya, böyle sorarlar ya.
Lise öğretmeni.
İnşallah
He?
İmam olmayı istiyorum inşallah.
İmam Hatip olmak istiyorsun inşallah. Fatih Camii'ne yakışır İmam Hatip, değil mi? İnşallah. Peki. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا تَدْخُلُوا الْجَنَّةِ.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ حَتَّى تُؤْمِنُوا وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا أَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ إِذَا فَعَلْتُمُوهُ تَحَابَبْتُمْ أَفْشُوا السَّلَامَ بَيْنَكُمْ. Sadaka Resulullah. Müslim İman 93-94.
İyi iyi. Zarar olmaz.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: مَا مِنْ عَبْدٍ مُسْلِمٍ يَدْعُو لِأَخِيهِ بِظَهْرِ الْغَيْبِ إِلَّا قَالَ الْمَلَكُ وَلَكَ بِمِثْلٍ. Sadaka Resulullah. Müslim Zikir 86.
Enne raculen se'ele Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: enne raculen se'ele Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme eyyül İslami hayrun? Kâle tud'imu ta'ame ve teqra'us selame ala men arafte ve men lem ta'rif. Sadaka Resulullah. Buhari İman 6-20, Müslim İman 63.
Kim bir kötülük görürse
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin, eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihetine gitsin ki bu imanın en zayıf derecesidir. Müslim İman 78.
Saçı başı dağınık.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Saçı başı dağınık, eli yüzü tozlu, kapılardan kovmuş öyleleri vardır ki, bu şöyle olacak diye yemin etseler, Allah onların dediğini yapar. Müslim 1, 138.
Bir tane daha mı var? Yoksa tamam oldu mu? Bir tane daha var değil mi? Demek ki heyecan yok. Evet, peki. Kim bir adamı ey kafir diye çağırır?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir adamı ey kafir diye çağırır veya ona ey Allah'ın düşmanı derse, o adam da böyle değilse bu söz söyleyenin kendisine döner. Buhari Edep 44, Müslim İman 112.
Teşekkür ederim, tebrik ederim.
İman bölümünün 7. babına bakarız. Müslim'de ise, Müslim'de ve Malik'in Muvattasında da aynı şekildedir. İman 71, İman bölümünün 71. hadisidir. Müslim'de hadis numarası, diğerlerinde bab numarasıdır. Bunu da
Peki, Mesut Hocam'a da teşekkür ediyoruz. Şimdi biz değerlendirmeyi kız kardeşlerimizle dinledikten sonra her bir, ama bu kardeşlerimizi nerede tutacağız biz? Dışarıda şöyle biraz hava alacaksınız siz. Yan tarafta bizim salonumuz var. Orayı açarlar arkadaşlar. Orada çay içersiniz. Şöyle biraz dolaşırsınız. Az bir saniye. Recep Hocam ne diyorsun? Yok öyle. Söyleyemeyiz öyle. Yok öyle. Öyle yok. Dersleri bugün de böyle bir yarım saat, bir saat istirahat etsinler. Sonucunu ister şöyle yapabilirsiniz. O zor olur. Öğrencilerimizi kurslara götürebilirsiniz. Birinci, ikinci ve üçüncüyü ilan ettiğimizde çağırırsınız. Çünkü ödül törenini, ödüllerini de biz bugün vereceğiz bu yarışmanın sonunda. Böyle zor olur ama arkadaşlarım şöyle şurada biraz dolaşsınlar, kermesi gezsinler. Kız kardeşlerimizin imtihanını bitirelim, burada görüşürüz. Heyecan geçti artık, yarışma bitti. Gelin oturun, tamam.
Muhterem hocam hoş geldiniz. Tekrar misafirlerimiz tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir kere hocama mikrofonu vermeden önce ben şunu ifade ederek Sayın Hocama mikrofonu takdim edeyim müftümüze. Katılımcıların tamamına komisyon olarak teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel hazırlanmışlar. Tamamı kız ve erkekler. Bundan dolayı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Komisyonun böyle bir şeyi oldu, hoş olmuş diye. İkinci teşekkürümüz bu kardeşlerimizi hazırlayan hocalarımıza. Onlar da gerçekten güzel bir şekilde hazırlamışlar. Hem işi ciddiye almışlar, hem güzel okutmuşlar. Telaffuz anlamında, meal anlamında güzel bir çalışma olmuş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yakışır bir şekilde bir hazırlanma olmuş ve ona göre de bir yarışma oldu. Güzel sonuç da çıktı. Biz adil olmaya gayret ettik. Sanırım biraz sonra birinci, ikinci, üçüncüleri ilan ettiğimde bize de hak vereceksiniz. Ama ilan etmeden önce muhterem hocam birkaç kelam etmek ister. İlçe müftümüz Sayın Abdullah Hücum hocamı alkışlarla ben buraya davet ediyorum hocamı.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok muhterem hocalarımız, değerli jürimiz, muhterem öğrencilerimiz, kız ve erkek öğrencilerimiz. Bir insanın en güzel yapabileceği en değerli iş bilgi edinmesidir. Bilgi edinmesi. Bu bilginin de en güzeli Kuran ve sünnet bilgisi. Siz Kur'an-ı Kerim zaten başta okuyorsunuz, hocalarınızdan öğreniyorsunuz. Ne kadar güzel Kur'an'la ne kadar iyi buluşursak bizim hayat kalitemiz o kadar yüksek olacak. Hadis-i şerifle de ne kadar buluşursak hayat kalitemiz o kadar yüksek olacak. Yani bu hayat kalitesini hangi işi yaparsak yapalım. Mesela bir doktor düşünelim. Var öyle arkadaşlarımız. Bir doktor var hafız. Bir doktorumuz var hafız değil mesela. Bir doktorumuz var her gün bir cüz Kuran okuyor. Mesela bir doktorumuz var işte okuyamıyor Kur'an-ı Kerim. Onların hayat kalitesi herhalde aynı olmaz.
Efendim, bir ev hanımı var, her gün bir cüz Kuran okuyor mesela. Bir ev hanımı anne her gün Kur'an-ı Kerim'i bilmiyor. Elbette bu hayat kalitesi bir olmayacak.